Merhaba dostlar, ben Celal Can Gürses. Amerika'dayım. Videolar çekiyorum. Bu videomda yılbaşı partimizi göstermek istiyorum. Bu biraz kaçak bir parti gibi oldu. Hatta bazı camların bazı bölümlerini böyle kapattılar. Komşular görmesin diye. Çünkü polise şikayet etme ihtimalleri varmış. Aslında polis gelmiş sabah ama sabah çoğu kişi dışarıda olduğu için az kişi görünce bir şey dememiş. Dışarıda bir sürü araba var. İçeride de toplam 20-25 civarında bir insan. Hep beraber partiliyoruz. Burada sadece ben bir kişiyi tanıyorum. Akif diye bir arkadaşım. Onu da bulursam onu da göstereceğim. Size etrafı gezdirmek istiyorum. Hadi başlayalım. Burası bizim odamız. Akif'le kaldığımız oda. Bize burayı vermişler. Şurada benim gitarım var. Ara sıra çalıyorum ama aşırı fazla İngilizce şarkı bilmediğim için çok şey yapamıyorum. Hey! Hey, are you there? Okay. <laughs> Şöyle göstereyim size evi. Şimdi burası üst kat. Hello, say hi. Say hi my YouTube channel.
Hi. Hi to your YouTube channel.
Yes. <laughs>
Happy New Year.
Bye. Burası onun odası herhalde yukarıda. Şöyle gidiyor. Burası aşağısı. Şurada bir oda var. Burada 4 tane kız kalıyor. Burada 2-3 tane falan bir kişiler kalıyor. Bunun orada makyaj yapıyor. Oraya gireceğim yanlarına birazdan. Duvardaki resimler şöyle. Geniş açıdan mı çeksem? Hey! Say hi my YouTube channel.
Hello, YouTube channel.
<laughs> Şöyle gidiyoruz. Burada banyo var. Buraya üst katı kilitlemişler. Burada bu ev Airbnb'den tutulan bir ev. Yani aramızda birinin evi değil. Bu bizim odaydı zaten. Buraya geçeyim. Şöyle geniş açıyla videoyu çekmeye devam edeyim ki siz de görün iyice. Amerika'da partiler nasıl oluyor? Aslında şu an hazırlık aşamasında herkes makyaj yapıyor. İlerleyen aşamalarını da çeker eklerim.
The eyelash curler.
Yeah. Bu şekilde Amerikan partilerine hazırlanıyorlar.
Hey.
<laughs> Hey!
Can I also curl my eyelashes?
<laughs>
Of course.
Çok tınlamadılar gördüğünüz gibi. Hi man, say something for my YouTube channel.
Yo, welcome.
You are a bartender, right? Yeah, he's a bartender.
La Boom, bartender underscore LA underscore BOOM. Welcome to whose channel?
Yeah.
What's your name?
Jay.
Jay's channel. We're in a mansion right now, and it's a quick walkthrough. Welcome to the mansion, honestly. Zoom out, zoom in, but tune out, tune in.
<laughs> Okay. <laughs>
Like and subscribe for more videos.
Yeah, I will. Burası evin. Burada poker oynamalık bir yer var. İçeride şimdi şuradan ışığı gördüğünüz gibi şey yapmışlar. Yakmışlar.
Oraya da gideceğiz birazdan. Umarım sesim gelir videoda. Hey guys, say something for my YouTube channel. Doing hi.
YouTube.
YouTube channel, yeah.
Hello, YouTube.
<laughs>
We're
What's up, guys? Hit that subscribe button.
<laughs> Don't forget to like and subscribe.
Burada we blocked the for neighbors, right? We did that for neighbors. So,
How many subscribers do you have?
huh? I just have 1,000, like 40, 50 something.
No fucking nestle to the 8, thank you.
I just start making videos. I mean, I was taking videos 2 years ago, but I was stop myself. But when I come US, like 5 months ago, I came here and I start again. I am taking videos about like how is the life in US, what am I doing here, what's my experiences. You know, like people love that because they want to come here, many people. Partinin olacağı yere doğru gidiyoruz. DJ standı. Hey man. Hey, say hi for my YouTube channel.
Happy New Year.
Hey guys, this is for my YouTube channel. I am taking your videos. Say something, but probably they will not hear you. <laughs>
Happy New Year.
Happy New Year, he says.
Fuck 2020.
Bak bu Akif.
But the thing is,
She's from Poland. Polonyalı, bizim o taraflardan.
Hello. Hello.
Hello for my YouTube channel.
permission, permission, permission.
Akif şu an Akif avını
Jak się masz?
Did you get the permission for her?
beklerken. Ha?
Huh?
Permission?
Permission? İzin aldın mı?
I'm sorry. I'm sorry. Can I take you in my video?
Permission granted.
You're already taking the
<laughs>
I'm sorry. I can make a drink for you, okay? I can make a drink for you.
Thank you, yes.
Okay. <laughs>
Just kidding.
Orada bar var. İşte oraya geçtik. Burada bir ablamız var. Ablamız diyorum çünkü bayağı şey. Yaşlı herhalde, bilmiyorum. Hey!
Hey.
Taking a video for my YouTube channel. What would you like to say?
What am I to do?
Like, let me show you. You are so beautiful right now. Go there. Okay.
You got the
Well, I like your dress. Say something for my YouTube channel.
Hi, Happy New Year's Eve, everyone.
<laughs>
<laughs> Party.
Are you having fun here?
No, yes, I am.
Like, I mean, because
I'm having fun trying to take photos of myself.
so how many days we gonna be here now? You know that?
How many days?
Yeah, I mean, this is second one.
This is day two, right?
Day two, yeah. We gonna.
Yeah. Huh?
How many days more we gonna be here?
Well, I'm leaving Saturday, but you guys are here until Monday.
Saturday. So 5 days, right?
Yeah, 5 days.
5 days. Wow.
5 days party.
5 days party. 5 gün boyunca durmadan partileyeceğiz burada. Arkadaşlar, bu kızı istediğini ayarlıyorum. Arkadaşımız. Şöyle. <laughs> You need to say something, right? Oh, she's leaving, man. Where are you going, man? I said wrong. <laughs> Sorry. Okay, kitchen'ı göstereyim. Rahatsız oldular, niye oldularsa. Aman çok da umurumda değil. Çekeyim gitsin. <laughs> Daha dün geldiğim için tam kaynaşamadık kimseyle.
Burası tabi biraz messed up gibi görünüyor. Kötü görünüyor ama burada biraz önce yemek yedik. Toplamışlar biraz aslında, daha kötüydü. Bu şekilde bu evin, odanın spor aletleri falan da var. Dışarısı çok güzel. Orayı gösterebilir miyim bilmiyorum. Yani videoda görünür mü şu an? Can we go? Can I go just for 2 minutes? Hiçbir şey görünmüyor. Şurada önümüzde lake var. Göl var yani. Özür diliyorum. Ara sıra İngilizce konuşuyorum ama alışmışım. Şimdi biraz kendimi göstereyim. Etrafı gördüğünüz ev büyük. Aşağı katı da var, bodrum katı. Orada birkaç kişi kalıyor ama oraya gitmeye gerek yok. O da işte bildiğimiz. Şimdi Akif bana haber verdi. Dedi ki ya dedi işte bir tane parti var. Bu arkadaşların çoğu birbirini tanıyor. Ya hepsi birbirini tanımıyor belki ama biliyorlar birbirlerini çoktan bir yerlerden. Ben öyle sezdim çünkü sohbetlerinde bayağı samimiler. Ya da zaten sadece burada samimi oldular. Işıklı bir yere geçeyim şöyle. Daha sonra ama şart olarak korona testi alman lazım dedi. İki gün önceden korona testimi yaptırdım. Instagram'dan da paylaşmıştım hatta negatif çıktım diye. Testi yaptıktan sonra negatif olduğumu gönderdim. Tamam, partiye katılabilirsin dediler. O şekilde geldim. Bayağı eğleniyoruz. Dün ilk gündü. Böyle tanıdık birbirimizi, oyunlar oynadık. Şöyle oyunlar var. İşte kart oyunları. Do or Drink ya bunu oynadık. Do or Drink. Bir şey çekiyor. Çektiğin karttan şey çıkıyor. İşte daha önce şunu yapmış olanlar içsin veya şunu yap, aranızda şunu yapacak olan içsin falan tarzında öyle bir şeyler. Tam hatırlamıyorum. Tam anlamadım ben de İngilizceydi ama biraz şeydi çünkü İngilizcesi terbiyesizceydi yani. Biraz bilmediğim kelimeler vardı. Ama eğleniyorlardı. Öyle sohbet ettik, tanıştık falan. Gece 2-3'e kadar oturduk. <laughs> Ondan sonra gidiyor ablamız. Bak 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 bak. <laughs> Ondan sonra bugün ikinci gün. Akif orada, sohbeti devam. Bu arada herkes güzel kıyafet giymiş. Takım elbise falan. Ben pijamayla, altında pijamayla. Aralarında tekim. Aslında ev bir saat uzaklıkta ama hiç gidesim yok. Şimdi burada videoyu keseceğim. Partinin ilerleyen zamanlarında tekrar video çekip bunu yarın yüklemeyi düşünüyorum. İyi yıllar.
9.
Come here guys, come here, come here, everybody together.
Oh,
Join us, man.
Yo,
Guys, don't.
why did we spray that?
Oh,
You got this. Push the top. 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 Push the top.
Wait, how do I do it?
Up, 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 up. Push, push.
Happy New Year.
As hard as you can.
It's definitely Happy New Year.
As hard as you can. Go, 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 go.
I can't.
No, no,
Let's do it.
Yo, not here. Not here.
Happy New Year to all of you guys. I fucking love Each individual one of you guys, all right?
Happy New Year, guys.
Oh, you thought it was over?
Oh!
Akif, clean it, Akif, clean it. I have my sauce on me.
Happy New Year. Happy New Year.
Bunların hepsi ot attı yani şey, kaplumbağalar. İsmine bir şey diyorlar, adını hatırlamıyorum. Molly miydi neydi? Molly diyorlar. Hepsinin kafası çok güzel şu an. Bazıları ağlamaya falan başladı durduk yere. Değişik bir şekilde anlamadım ama. Bayağı eğleniyorlar.
Happy New Year, bro.
It's not hot at all.
Arkadaşlar, they are taking
That
wait, wait, wait here. Yes, okay. This girl looked like Şeyma Subaşı in Turkey. I mean I showed her and she said thank you. It looked like, yeah. You can write the comments if she's like or not. I will show her, okay? Okay. What's your Instagram?
It's Emily Low.
Emily Low.
Emily underscore Low.
Emily underscore Low. Yani Emily alt tire Low.
E M.
Okay, I will follow you too and I will share you. Okay. <laughs> Yo. Alışmışız Ankara Sincan'da büyüdüğüm için alışmışım kafa tokuşmaya, kafamı uzatıyorum. Kimsenin kafasını uzattığı yok. Ne oluyor falan yapıyorlar böyle, öpeceğim sanıyorlar. <laughs> Neyse burada böyle işte şampanya patlattılar, birbirlerini sardılar falan. Büyük ihtimalle hepimiz korona olduk falan. Umarım <laughs> değildir. Ya ben bir şey hissetmiyorum, iyiyim. Üşüyenler falan var arkada aralı. Ama onlar şey kullandılar. Bu Molly dedikleri hapı kullandılar. Neydi ismi? Ekstazi ha. Onu kullandılar. Ondan dolayı böyle şeyler yaşıyor olabilirler. Emin değilim. Böyle biraz daha göstereceğim etrafı. Sonra ilerleyen zamanlarda gerekiyorsa video açıp ekleme yapacağım üstüne. Bu Akif. Benim sınıf arkadaşım üniversiteden. O beni davet etti. Diğerlerini tanımıyorum. Yani tanıyorum da yeni yeni tanımaya başladım. Burası şey dışarısı. Dur. Şöyle dışarı çıkmadan göstermek istiyorum eğer görünüyorsa. Gölün yanındayız. Baya güzel bir yer. Mutlu yıllar arkadaşlar. Umarım 2021'de Amerika'ya gelmek istiyorsanız Amerika'ya gelebilirsiniz. Burada kalmak istiyorsanız kalabilirsiniz. Çalışıp para kazanıp ailenize yardım etmek istiyorsanız umarım edebilirsiniz. Hatta para biriktirip burada şirket açmak istiyorsanız, İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız, ne istiyorsanız, Amerikalı kızlarla olmak istiyorsanız veya Amerikalı erkekler olmak istiyorsanız veya ne istiyorsanız, yani içinizden ne geliyorsa umarım hepsi olur. Umarım bütün içten dileklerimle söylüyorum, bunun hepsi gerçekleşir. Bu arada ben sarhoş falan değilim, muz yedim. Bir kadeh de şarap içtim. Kendimi tutuyorum ben, öyle şey değil. Abartmıyorum yani. <laughs> Yarın sabah ilk uyandığımda yapacağım iş antrenman olacak. Çünkü 2 gündür yapmıyorum ve kendimi kötü hissetmeye başladım. Göbeğim çıktı. Şimdilik videoyu durduracağım. Happy New Year man.
Happy New Year.
<laughs>
Yo!
Tekrardan merhaba. Akşam ben saat 4.30 gibi falan yattım. Bunlar sabah 7'ye kadar parti yapmışlar aşağıda. Saat şimdi burada saat öğlenden sonra 1.30 falan. Daha yeni uyandılar. Ben bayağıdır uyanım. Bunlara yapacağım. Yapıyorum.
Bakalım Türk menemenini yedikten sonra ne düşünecek Jack? Göreceğiz. Okay, he's trying first time in his life this food. This is Turkish menemen. <laughs> Like it? Your turn.
Oh, that's so good.
Your turn. <clears throat> Maybe I didn't put many salt inside. You can try. Normalde tabağa koyacaklardı. Tabağa koyalım dediler. Yok dedim, elle yiyeceksiniz. You come here. Come here.
Oh yeah.
You like it? Perfect. I like your t-shirt.
Let's go.
<laughs> Your turn. Take bread.
Mm, okay.
She's here. <laughs> Şeyma Subaşı. I will put your Instagram there. <laughs>
Oh.
Okay, I'm waiting for your reaction.
This is healing. That's delicious.
Oh, this is so good.
<laughs> You took a little bit less. You can take a little bit more. It's good? Perfect. Thank you guys.
What is it called?
<laughs> Dün akşam gösterememiştim manzarayı. Karanlıktan dolayı. Şöyle göstereyim evin önü. Burası bayağı büyük bir villa şöyle. Burası da bahçesi. Havuz var ama şu an kış sezonu kapalı. Şu aşağı doğru yürümek istiyorum ama şuraya yürüyeyim ya aşağı, şuraya kadar gideyim. Çok da aşağı gitmeyeyim. Soğuk çünkü üstünde de bir şey yok. Size videonun sonundan bazı tavsiyeler vermek istiyorum. Şimdi Amerika'ya geldiniz, Work and Travel'dasınız. İşlerde çalışıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Hep böyle şey isteyeceksiniz ya, biraz daha çalışayım, mesai yapayım, para kazanayım, para kazanayım, şöyle yapayım, şöyle yapayım. Ama sadece burada para kazandığınızda böyle şey oluyorsunuz, nasıl diyeyim? Bir şeyler eksik oluyor içinizde. Burada yapmanız gereken şey aynı zamanda insanlarla tanışmak. İnsanlarla tanışmanın en iyi yolu da partilemek. Şimdi Türkiye'de nedir? Mesela örnek veriyorum. Nasıl tanışılır Türkiye'de ya? Türkiye'de tanışma nasıl olur? Mesela arkadaşın bir yere çağırır seni, şurada oturalım falan falan tarzında olur da burada tanışmanın şeyi parti. Bunlar genelde hızlı içerler. Yani sürekli alkol kullandıkları için veya bir şeyler kullandıkları için burada serbest öyle şeyler. Kafaları hemen güzel oluyor. Ve hemen kaynaşabiliyorlar. Hemen çok yakın arkadaş oluyorlar sizle. Sanmayın ki aynı zamanda sanmayın size gelip de sarılan, işte sen çok iyi bir insansın, you are so kind diyen bir kız her zaman size asılıyor demek değildir. Bunu da şey yapmayın. Çünkü eğer ki Türk erkeği, yani genelde biz böyle düşünüyoruz hani, oğlum gördün mü kız geldi bana sarıldı, ne diyor, uf, o kıza bak falan falan. Böyle değil. Burada herkes birbirine sarılıyor. Sen çok tatlısın diyor. Böyle çok güzel yani iltifat ediyor birbirine. Mesela ben dün akşam sevgilisi olan bir kıza dedim ki ya kıyafetlerin çok güzel dedim.
Gerçekten dedim çok güzel olmuşsun dedim. Buradaki en güzellerden birisi sensin falan dedim. Kız teşekkür etti. Sevgilisi de orada thank you bro diyor. <laughs> Yani böyle şeyler olabiliyor burada. Ama arkadaşlık edinmeyi şey yapmayın, bırakmayın. Ki hem İngilizceniz gelişsin hem de ruhunuz doysun. Sadece cebiniz doymak olmasın. Konuşamıyorum şu an, üşüyorum. <laughs> Eve doğru geçerken videonun sonundan hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ben Celal Can Gürses. Bye.